Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, kümesime bir güncelleme getirdim. Yani kapısını yaptım. Önceki videoda söylemiştim arkadaşlar, diğer kapıya güvenmediğimi. Gördüğünüz gibi şurada eski kapıyı çıkardık. Yani kestik teli. Yerine menteşeli bir tahtadan kapı yaptık. Size önce kapıyı göstereyim. Sonra videonun asıl amacına geçelim. Şurayı şöyle bir şey yaptık arkadaşlar da e, kilit alacağım. Kilit aldığımda da şurayı şöyle yapıp böyle yapacağız. Video, kapı şöyle. Kapı şöyle gördüğünüz gibi tahtadan. Giriş zaten şöyle. Bıldırcınlar içeride, onlara şimdi solucan vereceğiz arkadaşlar. Videonun başında da gördüğünüz gibi bıldırcınlara solucan vereceğiz. Bu kümesi ilk yaptığımda bıldırcınlarıma solucan vermiştim. Çok iştahlı yemişlerdi. Şimdi bir daha vereceğim. Şimdi isterseniz solucanları verelim. Gördüğünüz gibi bir sürü solucan var bu sefer. Şimdi tepkilerini görelim. Belki ben buradayım diye yemezler. Dur bakalım.
Evet arkadaşlar.
Bir tanesi de alıyor şu an. Şöyle döksem ne olur ki? Eğer kaçarlarsa sıkıntı olmaz herhalde. Zaten yiyemez. Pardon, yaşayamazlar. Çünkü ıslak alan yok. Suluğumuz hala biraz kaçırıyor. Suluğumuz arızalandı. Yeni suluk alacağım. Erkek biraz utandığı için yemiyor. Ama bizimkiler götürüyor. İnşallah bir şey olmazlar. Herhalde yararlıdır. Zaten zararı yok. Tavuğumuzun sesi geliyor arkada. Ben şunu şöyle telefonu buraya yerleştireyim arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yemeye devam ediyor bıldırcınlarımız. Ben böyle arada bir bıldırcın, bıldırcınlarıma solucan veririm. Bu arada belki aranızda sorunlar olur. Ee, bıldırcınlarımız üç taneydi. Bir tanesi yem kalmadığı için buğday vermiştim galiba, o da kursağında kalmış galiba. Bir tanesi öldü. O da erkekti zaten. Şu bir tane erkek kaldı zaten. Japon kaldı. İki dişimiz var zaten. Diğer zaten fazla icraat yoktu yani anlayacağınız. Yani bu dişlerle çiftleşiyordu. Diğeri öldü ama işte, işte tabi biraz üzüldük. Solucanlar kaçmaya çalışıyor solucanlar. Ama bıldırcınlar affetmiyor. Arkadaşlar burada videomuzu sonlandıralım. Kapımızı size bir daha göstereyim. bir metreye bir metre de değil tam. doksan üç santime elli altı santim. Şöyle bir kapı. Dediğim gibi işte şuraya da kilit alacağım. Şu kilit, kilitle, kilitlediğimde yani kimse açamaz. Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.